Selamun aleyküm YouTube ailem. Size iki saatte olacak bir lahana turşusu tarifiyle geldim. E, tarif çok böyle olumlu olunca dedim ki hani ben de paylaşayım, insanlar da yapsınlar. Hem daha sonradan artık e, YouTube'umu seyreden torun torbam ileride <laughs> kendime de böyle hatırlamak için bir tarif olsun istedim. E, buranın, e, burada yaşayan arkadaşlarımdan birinden aldım bu tarifi. E, çok kolay oluyor. E, lahanayı aldım. Lahanayı doğradım ince ince. Sonra kaynar suya do attım. Böyle hafif diriliği e, gidecek kadar, yani sizin dişinizin ayarına göre böyle rahat yenilebilecek bir aşamaya gelince yaklaşık, yani suyun içinde en fazla kalsa kalsa kaynar suyun içinde üç dört dakika falan kalmıştır. Daha sonra onu normal soğuk suyun içine koydum. Ee, sonra e, hemen bu kavanozun içine aktardım. İçine iki su bardağı kadar elma sirkesi, kendi ev yapımı sirkemdi. Ev yapımı sirke koydum. Ee, yaklaşık e, iki çorba kaşığına yakın pul biber koydum. Tuzunu koydum. Ee, sarımsağını koydum. Yaklaşık bir baş kadar falan da sarımsak kullandığımızı varsayarsak. Sonra kapattım. iki saat sonra yenilebilir aşamada. Arkadaşım hep şey diyordu. Biz bunu yaparız, bayram sabahı da yeriz. Hani Arife gecesi yapıyorlarmış, bayram sabahı da taze turşu yiyorlarmış. Gerçekten benimki iki saat içerisinde oldu. Hani o kadar e, çabucak olan bir turşu. Yapanlara afiyet olsun. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.